Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bimcell'de hat devri nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Devir talebinde devralan ve devreden olmak üzere her iki tarafın devir formunu doldurup imzalaması gerekmektedir. Devreden sadece kimlik fotokopisini bırakırken devralan yine abonelik için gerekli evrakları ibraz etmeli ve abonelik sözleşmesi doldurmalıdır. İşte kimlik e, fotokopisi vesaire. Hat devri yapılacak yerler tabii ki BİM şubeleridir. bimcell hat devri için en yakın BİM şubesine giderek devreden ve devir alacak kişi aynı anda hat devir işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebilmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.